Elifce Tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı el açması börek yapıyoruz. Gerekli malzeme listesi videonun açıklama kısmında. Hazırsanız başlayalım. Yoğurma kabımıza unumuzu ve tuzumuzu alalım. Yavaş yavaş su ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu biraz kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Sonra tezgahımıza alıp 5 dakika kadar daha yoğurmaya devam ediyoruz. Kıvam alan hamurumuzu tekrar yoğurma kabına alıp üzerini streç ile örtüp 20 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz dinlendikten sonra masaya alıp eşit parçalara bölüp bezeler haline getiriyoruz. Bezeler haline getirdiğimiz hamurları servis tabağı büyüklüğünde tek tek açıyoruz.
Açtığımız bezeleri aralarına eritilmiş tereyağı sürerek üst üste diziyoruz ve üzerine örterek 10 dakika daha dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenen hamurlarımızı masanın üzerinde güzelce açıp, iç harcımızı kenarlara gelecek şekilde ekleyip rulo haline getiriyoruz.
İstediğimiz şekli vererek tepsimize yerleştiriyoruz. Önceden 190 derece ısıttığımız fırınımıza verip 40 dakika kadar pişiriyoruz. Ve böreğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.